Tekrar merhaba. 4-5 gündür Türkiye'nin güneyi, batısı bir yangın tehdidinde küle dönmüş vaziyette. CHP'li belediyeler çaresiz, halk perişan bir halde. Biz bu esnada ne diyoruz? Muhalefet partileri turizm kanununa red oyu vermemiş. Yahu bu ülkeyi bir deli yönetiyor diyelim. Peki sizin aklınız nerede? Yani muhalefet partilerinin hiç mi saygınlığı yok? Hiç mi sözleri geçmiyor? Bir yardım uçağı getirtmek çok mu zor? Biz geliriz, protesto ederiz ama biz biliyoruz ki iktidar bunu kendi lehine çevirecek. Darbe diye mağdur gösterecek kendini. Her zaman yaptığı gibi mağdur ayaklarına yatacak yine. Yani toplumun öfkesini görmüyor musunuz? Kimsenin sabrı kalmadı. Siz ne yapmak istiyorsunuz? İç savaş mı çıkarmak istiyorsunuz? Bakın, ortalık karışırsa bu Türkiye için değil, sizin için de iyi olmayacak. Biz sağduyulu davranmaya çalışıyoruz. Birazcık vefa, azıcık haysiyet, azıcık vicdan sahibiyseniz bir an önce hepiniz, bütün milletvekilleri bir araya gelerek bu uçak yardımını halledersiniz. Halletmiyorsanız bu sizin de niyetinizi ortaya çıkarır. Şu an iktidar vatan hainliği yapıyor. Ve siz şu anki tavrınızla hangi tarafta olduğunuzu göstereceksiniz. Herkesi sağduyulu olmaya, dayanışmaya davet ediyorum. Hep birlikte olursak bu krizi atlatacağız. Ancak siyasiler bizden kopuk, kendilerine gelmelerini öneriyorum. Şimdilik hoşçakalın.